Bugün itibariyle sizlere ilimiz ve ülke genelindeki bilgileri de paylaşmak istiyorum. Hepinizin bildiği gibi ilimizde yabancıların iş ve işlemlerine yönelik İl Göç Müdürlüğü kurulmuş ve yine ülkemizin çeşitli illerinde geri gönderme merkezleri oluşturulmuştur. Bu kapsamda ilimizde 3 ayrı birimde yabancılara yönelik hizmetler verilmektedir. 21.10.2022 tarihi itibariyle ilimizde geçici koruma kapsamında 56.657, uluslararası koruma kapsamında ise 917, ikamet izni kapsamında 13.287 olmak üzere toplam 70.861 yabancı bulunmaktadır. Gündoğdu Geri Gönderme Merkezimize 2022 yılında kolluk tarafından, yani emniyet ve jandarmamız tarafından 4036 düzensiz göçmen teslim edilmiş olup, farklı illerden gelen yabancı yakalama sevklerinin de etkisiyle bu sayının üzerine çıkılarak toplam 5126 düzensiz göçmen geri gönderme merkezi müdürlüğümüzce sınır dışı edilmiştir. Uyum ve İletişim Çalışma Grubu Başkanlığımız tarafından üniversite öğrencilerine uyum eğitimi, kanaat önderleri toplantısı, kamu kurumları bilgilendirme toplantıları, muhtarlık ziyareti, muhtarlar toplantısı, ilçe göç koordinasyon kurulu toplantısı, STK toplantıları, istişare toplantıları, Ramazan ayı programları, özel gün ve haftalar programları olmak üzere bu yıl içerisinde 59 ayrı program düzenlenmiştir. Düzenlenen 59 etkinlikte 4320 kişiye uyum eğitimi verilmiştir. Yine kaymakamlarımızın koordinasyonunda İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Halk Eğitim Merkezleri tarafından Uyum ve İletişim Çalışma Grubu Başkanlığı'nca koordinasyonu ve takibi yapılan sosyal uyum ve yaşam eğitimi eğitimlerinde Haziran ayı sonu hedefini tutturan ilimiz bu hedefi tutturan 6 ilden biri olarak belirlenmiştir.